Herkese yeniden merhaba. Bugün Instagram'da düzenli aralıklarla paylaştığım akışlardan birini pratik ediyor olacağız birlikte. Hazırsanız hemen başlayalım. Kolay bir bağdaşa doğru gel. Sırtını dik, omuz başlarını geriden aşağıya doğru yuvarla. Bu akışı gündüz hemen uyandığında kısa bir pratik olarak yapabilirsin ya da yatmadan önce. Derin bir nefes al burundan, ağızdan boşalt. Dikkatini burnun ucundan giren ve ya mümkünse burnun ucundan çıkan nefese doğru getir. Hazır hissettiğinde gözlerini arala, avuç içlerini yukarıya doğru kaldır. Ellerini ör ve avuç içlerinden tavana doğru uza. Burada omuzların çok fazla sıkışmasın, serbest bırak. Aşağıya doğru ağırlaşsın. Rahatsan bakışlarını yukarıya doğru yönlendir. Kal burada birkaç nefes. Burundan al nefesi, burundan yavaş ve uzun boşalt. Bir nefes daha. Nefes verdiğinde elleri çöz. Derin bir nefes al burundan. Nefes verirken gövdeni sağa doğru çevir. Arkadaki elinden destek alma. Başın tepesi yukarıya doğru uzuyor ve her verdiğin nefeste biraz daha gövdeni arkaya doğru çevirmeye doğru çalış. Bir nefes daha. Aldığın nefesle gel ortaya. Sağ elini sağ tarafa doğru yerleştir. Rahatsan dirseğine doğru gelebilirsin ama başlangıç için avuç içi yerde kalsın ve nefes alırken sol kolunu sağa doğru uzat. Burada çok fazla öne, arkaya doğru açılmayı zorlama hemen bedeni eğer kapalıysa. Tabii ki iyi geliyorsa deneyebilirsin bir öne bir arkaya açılmayı. O da mümkün. Omuzun etrafında farklı bir germe yeri oluşturuyor. Nefesin burun deliklerinden girsin. Burun deliklerinden yavaş ve uzun çıkmaya devam ediyor. Boynun rahat. Şurada sıkıştırmadığından emin ol veya böyle dayayıp bırakmadığından. O da omurganın devamı olarak uzamaya devam etsin. Nefes alışta gel ortaya. Omzu gevşet, nefesi gevşet. Nefes verdiğinde diğer tarafa doğru çevir bedeni. Kal burada birkaç nefes. Verdikçe biraz daha sol omzunu geriye doğru yuvarlayabilirsin ya da boynun rahatsa başını biraz daha derin arkaya çevirebilirsin.
Nefes aldığında gel ortaya. Sonra eli yerleştir sol tarafına. Rahatsan dirseğe gelebilirsin. Ve sağ kolla sola doğru uzat. Buradan hafifçe başını gökyüzüne doğru çevirebilirsin eğer boynun rahatsa. Eğer dirseğe geldin ve sağ kalçan böyle havaya kalktıysa dirseğe gelmeden sağ kalçanı yere bastırarak sola doğru uzat. Nefesin yumuşak ve rahat. Aldığın nefese gel ortaya. Omuz başlarını gevşesin. Ve hazır hissettiğinde buradan gövdemi öne doğru katlayacağım. Bacaklarımın üzerine doğru. Bunu yapabilirsin hemen. Ya da ayak tabanlarını bir araya getirip dizlerini iki yana doğru düşerken gövdeyi ikiye doğru katlayabilirsin. Sırtın yuvarlanacak burada. Dirseklerin yere geliyorsa belki elinle başını destekleyebilirsin. Buraya böyle minderler alabilirsin. Ellerinle yerden destek alabilirsin. Bir parça alt beli, sırtı, kasıkları hissettiğin bir yer. Ama herhangi bir yerde ani bir acı, batma varsa dizlerinde ya da kasıklarında oradan yavaşça geriye doğru çıktığından emin ol. Daha fazla devam etme poza. Bir nefes daha kal burada. Yavaşça nefes alırken gel yukarıya. Buradan kendi zamanında aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Omuz başını al geriye. Dizlerini istediğin kadar bük, kalçalarını yukarı ve geriye doğru uzat. Burada topukların yere gelmek zorunda değil. Topukların yere gelecek diye bedeni öne alıp yuvarlıyorsan fark et. Dizlerini istediğin kadar bük, kalçanı yukarı ve geriye doğru uzat. Başın rahat ve serbest. Kal burada üç derin nefes. Boynun rahat ve gevşek. Hazır hissettiğinde ellerin arasına doğru bak ve iki büyük adım daha ellerin arasına doğru gel, yarı yolu açıl. Sırtın düz ve dik, omuz başların geride. Dizlerin arkası mümkünse düz. Kalçan geriye doğru uzarken başın tepesi ileriye doğru uzuyor. Nefes verdiğinde tekrar katlan ikiye. Burada istediğin kadar dizlerini bükebilirsin. Göğüs kafesini üst bacaklarına doğru yaklaştır. Başın rahat ve serbest. Bir nefes daha kal. Aldığın nefeste bas ayakları ve tam yol yukarıya doğru gel. Kollarla uza yukarıya. Nefes verdiğinde elleri indir iki yana doğru.
Hazır hissettiğinde sol ayağını büyük bir adımla geriye doğru gel. Matın uzun kenarına bakacak şekilde yerleş. Ayaklarını sağ ayak parmağını uzun kenar, kısa kenara çevir. Sol ayağını uzun kenara doğru baksın. Aha. Yavaşça sağ elini ileriye doğru uzat. Seni biri çekermiş gibi elinden ileriye doğru uza uza. Sağ elini ya dizin altında ya dizin üzerinde nereye geliyorsa yerleştirirken sol omuzu al geriye. Burada kalabilirsin. Kalçan geriye doğru uzamaya devam ediyor. Rahatsan sol kol tavana. Eğer bu elin iyice aşağılarda rahatsa mümkün yerleşebilirsin. Ortalama bir yer, dizin altı veya üstü. Başı rahatsa çevir boynunu tavana doğru. Bir nefes daha kal. Buradan yavaşça sol el gelsin yere doğru. Gövdeyi çevirdin. Öndeki bacağına doğru el parmak uçların yere ya da bacağın üzerine gelebilir. Arkadaki ayağını bir parça topuğunu dışa gelecek şekilde kaydırdın. Ve buradan gövdeni yine göğüs kafesinin üst bacağına gelecek şekilde öndeki bacağın üzerine doğru katla. Nefes aldığında tekrar gel açıl. Buradan yavaşça yukarıya doğru gel. Bas öndeki ayağını, arkadaki ayağını al öne. Nefes aldığında yukarıya doğru uza. Nefes verdiğinde kollarını indir iki yandan. Hazır hissettiğinde tekrar sol ayakla büyük bir adımla gel geriye. Parmaklarını çevir uzun kenara doğru. Bu defa sol ayağını kısa kenara çevir, sağ ayağını uzun kenara doğru çevir. Sol kolunu uzat sola doğru. Ve yavaşça nefes alırken ileriye doğru uza. Elini yerleştir bacağın üzerine bir yere. Sırtını başını geriye doğru yasla. Böyle arkanda bir duvar var ona yaslanır gibi kalabilirsin burada. Rahatsan sağ kolu tavana doğru uzat. Bakışları el parmak ucundan tavana doğru al. Dikkatin nefesinde. Bakışların el parmak ucunda yumuşasın. Bir nefes daha. Yavaşça sağ elini çevir önden. Öndeki bacağın yanına ya da üzerine doğru geliyor. Ve arkadaki topuğu dışa doğru çevirdin. Belki bir parça öne doğru alıyorsun. Al burada nefesi, nefes verirken gövdeyi öndeki bacağın üzerine doğru katla. Ellerin arasından karşıya doğru bak. Ve arkadaki ayağı öndekinin yanına doğru al ve tekrar ikiye katla.
Kal burada bir nefes daha. Yavaşça buradan önce yarı yola açılıp oradan kalçalarını yere doğru ağırlaştır. Ayaklarını ileriye doğru uzat. Burada eğer böyle çok yuvarlanıyorsan, sırtın kamburlaşıyorsa hemen bir minderin ucuna doğru yerleşebilirsin. Bu pelvisini daha yukarıya alıp seni daha dik bir pozisyonda kalmana yardımcı olacak bir destek malzeme. Her zaman kalçanın altını yükseltmek. Ayakları ileriye doğru uzat, sırtın başın yukarıya doğru uzasın. Böyle dizlerinin altı yere değmek ister gibi hafifçe aktifleştir bacaklarını. Başının tepesini yukarıya doğru uzat. Kal burada üç derin nefes. Üçüncü nefesin sonunda altındaki yükseltiyi alıp sırt üstü bir yatışa doğru gel. Omuz başlarını şöyle arkadan aşağıya doğru yuvarla. Dizleri bük. Ayak tabanların yaklaşık olarak dizlerin altına yerleşsin. Rahat hissettiğinde kuyruk sokumunu alt belini yere bastırarak yavaş yavaş kalçalarını yukarıya doğru kaldır. Böyle dizlerin arası böyle ayrılıyorsa lütfen birbirine doğru dizlerini çekmeye devam et. Kalçaların sıkı ve yukarıya doğru uzuyor. Boynunu sağa sola doğru çevirmediğinden emin ol. Bakışların yukarıda, nefesin akmaya devam ediyor. Alttan belki kolları başın tepesinden geriye doğru uzatmayı deneyebilirsin. Bir nefes daha kal burada. Nefes verirken nazikçe yavaş yavaş gel yere doğru. Kolların iki yana doğru düşsün. Ayakları aç iki yana doğru. Minik bir süre şavasanada kaldıktan sonra pratiğini tamamlayabilirsin. Bir sonraki mini akışta görüşmek üzere. Hoşça kal.